Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla DLS 23 kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben deyim. Gençler, videonun başında görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok anlamlı bir haftadayız. Dayımız da tabii ki iyi güzel izlenen videolarımıza katılmak istedi.
Kötü bir hafta geçirdik Ümidi. Vatan millet olarak. Ama sen böyle güzel bir organizasyon yapınca dedim video falan istemiyor canımız gençler ama mecburi geldik burada.
Hep birlikte.
Hem moral olması açısından hem de destek olması açısından geldik. Biraz oyun oynayacağız sizlerle beraber. Oradan sonra da devam edeceğiz tekrardan.
Gençler, sizin tek yapmanız gereken güzel katkıda bulunabilmek için videoyu atlamadan zıplamadan baştan sona güzelce izleyin.
Kesinlikle.
Bakalım hep birlikte göreceğiz ne kadar yaptığımızı. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyoruz sizlerden gençler. Yorumlarınızda bol bol yardırın. Bildiğiniz gibi dayımızla free kick challenge yapmıştık. Bu hafta da dayımızla penaltı challenge yapıyoruz gençler. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Her gol 1 puan, her kurtarış 1 puan. En çok yani 10 puan toplanıyor bir turda gençler. Bir dayı yapacak, bir ben. Haydi bakalım başlıyoruz.
Sen mi başlıyorsun?
Evet, ben başlıyorum.
Başlama diyeyim ben de.
Gençler, yok sen deme dayı. Gençler, ben Ronaldo'yla vuracağım. Haydi hocam, ilk penaltım. Hadi oğlum. Aa!
Oha!
Atamadım.
Oha! Out'a vuruyor Ümidi.
0 puan. 1'de 0.
Ümidi out'a vuruyor.
Ah, 2'de 0.
Oy!
Gençler, kurtarırsam puan.
Tamam, çok güzel.
Hadi Ronaldo. İşte bu.
Hem gol atacaksın hem de şey mi, kurtarış mı yapacaksın?
3'te 1. Evet. 3'te 1.
Oy!
Ah, 4'te 1. Adam ne attı be? Ben bu sefer buraya vuracağım. Hadi oğlum. İşte bu. 5'te 2. Bence şuraya vuracak lan. Hadi lan.
Haydi bakalım.
6'da 2. Hadi Ronaldo. Uy, gol. 7'de 3.
Bu haftaki videoların hepsi destek amaçlı gelecek değil mi Ümidi? Hem de muhabbet edelim.
Aynen öyle dayı. Arkadaş. 8'de 3. Ve oh. 9'da 4. Lan bir tane kurtarayım, hiç kurtaramadım ya.
Ortaya vur. Ortaya vur.
İşte bu.
Oy! Destek amaçlı tiyo verdim gençler. Yoksa vermeyecektim Ümidi'ye ama.
Gençler, 10'da 4 yapıyorum. Ben 4 puan topladım bu tur. Bakalım dayımız kaç puan toplayacak. Şimdi boom diyoruz. Dayımızın örneklerine geldi. Başla bakalım dayı.
Hemen başlıyorum ben de.
Bakalım gençler, dayımız neler yapacak.
Gençler, Ümidi'nin de söylediği gibi bu hafta en kötü ihtimalle
İşte bu, adamsın kaleci.
yani hiçbir videoyu böyle atlamadan güzel güzel izleyelim.
<laughs> 1'de 0.
Desteklerimiz en azından diyeceğim.
2'de 0.
<laughs> Hadi hocam. Oha, ne yaptın dayı lan?
Ne yaptım ki?
Fulledin. Nasıl? 3'te 0.
Fullledim de.
Kaleci ne kurtarıyor sende?
Bu ne oluyor kardeş?
Aslan kaleci.
Helal lan. Helal lan.
4'te 1. Gençler dayımız 1 puan kalecilikten aldı.
Şöyle kardeş. Şuradan vurak.
5. penaltısı dayının atıyor.
Şeyle A ile fullemiyorum ya.
5'te 2. Ha, sen B ile vuruyorsun.
B ile vurduğum için ortaya.
Ve 6'da 2.
Oha ya.
4 şutu kaldı dayımızın. 2 şut 2 kurtarış. 6'da 2 puanı var şu an.
Şöyle kardeş. Haydi bakayım.
7'de 3.
Haydi bakayım.
Bunu kurtarırsa 8'de 4 yapacak.
Ronaldo şuraya vurur kardeş. Ya Ronaldo ya.
Oha, tutamadı. 8'de 3.
Ronaldo ya.
Bunu atması lazım beraberlik için. Oo, kurtardı 9'da 3. Bunu kurtaramazsa ilk turu kazanıyorum. 9'da 3 ve 10'da 3.
Vay namussuz vay.
Evet gençler, skoru kameramızın altına yazıyoruz. Şu an Şaplak City 4, Dayı gücü 3 gençler. Benim turuma geçiyoruz. Haydi bakalım. Dayı kolay sanıyordun ama öyle kolay değil işte.
Kaleci. Ya bizim moralimiz bozuk, o yüzden dolayı ağzını kırayım ya.
Bizim değil canım. Ve gençler hadi bakalım.
Kaleci gevur kaleci herhalde bari. Şuna bari hepsini tuttu lan.
Haydi oğlum. 1'de 1. Bence şuraya vuracak. Üzerime vuracak.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Aa, atamadı Armon.
Out attı. Out attı gençler, gördüğünüz gibi.
Güzel. 2'de 2. Hadi oğlum. İşte bu. 3'te 3. Bence üzerime vuracak. Hadi lan. Uf.
Oy, çok güzel penaltılar atıyorlar gençler ha.
4'te 3.
Vallahi var ya.
Hadi oğlum.
Karşı rakip de hiç fena değil.
5'te 4.
Şuna bakınca.
5'te 4 bence buraya vuracak. Oha be. 6'da 4.
Oo, ters köşe.
Ters köşeye yatırdı beni. Hadi Ronaldo. 7'de 5. Hadi oğlum. Bence sola. O işte bu.
Sen de hep niye out atıyor?
8'de 6.
Gene mi satın aldın Ümidi? Gene mi satın aldın?
Evet dayı ağlama artık ya. Oh! 9'da 6 çok iyi kurtardı. Bunu kurtarırsam 7 puan yapacağım. Çok iyi. İşte bu be. <laughs> Ama dışarı attı.
Hep out attı biliyor musun? Hep out attı. Vallahi var ya.
Gençler 15 penaltı 5 kurtarışın 7 puan kastım. Çok iyiydi. Ve görmüş olduğunuz gibi 11'e yükseldim. Şu an 11'e 3 öndeyim. Sıra dayımızda. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Evet dayı başlıyor.
5'te 5 atacağım. Hepsine bak.
<laughs> 1'de 0. Evet dayı klasını konuşturuyor. Oy, atamadı.
Oy.
2'de 1. Dayıya yaradı gençler. Bak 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 bak, ne yaptın şu an?
Vallahi kardeş totem yaptım ya.
Trolledin onu.
Totem.
3'te 2.
Acaba dedim şey mi yapıyor?
Ah be.
O attı. 4'te 2.
Ah be.
Dayınınkiler atıyor gençler. Benimkiler atamamıştı. Ve 5'te 3.
Hoppa. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Sağ köşeye doğru. Haydi oğlum.
Hop, senin golü.
Aa, uçtu da kaleci yakalayamadı.
Ve gençler 6'da 3. Ve kaleci kurtarıyor. 7'de 3. Evet, dayı gücü paramparça.
Gördün mü lan kaleciyi? Oy.
8'de 3. Bu tur dayımızı iyi köşeye yatırdılar gençler.
Hoppa.
9'da 4.
Şuraya lan.
Ve bakalım kurtaracak mı dayı? Ve kurtardı.
Hoppa.
10'da 5. Bittik dayı. Gençler dayımız bu turdan 5 puan kasıyor ve durumu 11'e 8'e getirdi. Fark sadece 3. Yani her an kapanabilir.
Her an her şey olabilir.
10 top var. Hadi bakalım son 2 tur diyebiliriz. Hadi oğlum şov yapalım. Başlıyoruz. İlk penaltı. Hadi Ronaldo'm.
Atamasın Ümidi. Haydi bakayım.
Hadi lan.
Oo, çok güzel.
Aa, kaleci ve direkt.
1'de 0.
1'de 0 yaptım. Bence şuraya vuracak. İşte bu be.
2'de 0.
2'de 1 tuttum.
Ha tamam, pardon.
<laughs> Dayı. Tuttum ya dayı. Ve gol.
Gol.
3'te 2. 3'te 2. Bunu da kurtaracağım. Üzerime vuracak. Tuttum be. 4'te 3.
Tuttu aynen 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 aynen.
Lan nasıl hissediyorum. Ay Ronaldo ne yapıyorsun? 5'te 3.
Çok sağa sola attı Ümidi.
Hadi oğlum. İşte bu. Çok kötü vurdu. 6'da 4. Hadi Ronaldo. İşte bu. 7'de 5. Bence şuraya vuracak. İşte bu.
Ay.
8'de 6. Abi hepsini kurtardım bu tur.
Vallahi neredeyse aynen. Direkler sağ sol.
9'da 7. Hadi oğlum bence şuraya. Ah bildim ama yukarı doğru vurdu ve 10'da 7. Gençler bu turda 7 puan kastım ve 18'e yükseldim. Mükemmel oynadım. Hele kalecilikte çok iyiydim. 4 tane mine kurtardım. Dayımız 10'da 10 yaparsa beraberlik.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım dayı gücü.
Neden olmasın? Neden olmasın diyoruz. 1'de 1 geliyor gençler. Bakın iyi izleyin.
1'de 1.
Oy! 1'de 1 geliyor.
Bakalım dayımız ne yapacak gençler. Ben de ekrandan izliyorum.
Ya oğlum ya.
2'de 1. Dayı kalecilikte biraz zorlanıyor.
Şuradan vurduk. Çok güzel.
Çok kötü, tam köşeye. 3'te 2.
Çok güzel.
Ve 4'te 2.
Ya oğlum ya.
Dayı yine kurtaramadı.
Kurtaracak bak kaleci.
5'te 3. Biraz da kurtarış yapabilse iyi puan toplayacaktı. Yine atıyor Ronaldo.
Oğlum hep ters la.
<laughs>
Hep ters. Ronaldo bitirdin bizi Ronaldo.
6'da 3 oldu. 7'de 4.
Hoppa. Şuradan kurtarıyoruz.
Oo, 8'de 5.
Şuradan kurtarıyoruz.
O direkten geldi 9'da 5.
Oh! <laughs> Ulan oğlum ya.
Ve bunu kurtarabilecek mi dayı?
Direğe nasıl vuruyorsun ya?
Kurtaramıyor. 10'da 5 yaptı. Kalecilik de çok kötüydü. Hiç kurtaramadı gençler. Bir penaltısı da direkten geldi. Ve dayımızın puanı 13'e yükseldi. 18-13. Son tur dayı.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım gençler. Penaltı diyoruz ve başlıyoruz. Hadi hocam. Şöyle bir başlayacağım. Hadi Ronaldo. 1'de 1.
Ya kardeşim bunun ümitteyken şey kaleci kurtarmıyor ki hep. Ne ben anlamadım ki ne iş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan doğru köşeyi buldum ama çok iyi vurdu.
Çok güzel vurdu.
2'de 1.
Aynen çok güzel vurdu. O yüzden dolayı yapacak bir şey yok şöyle.
Şöyle vuracağız. 3'te 2. Hadi oğlum, Neymar üzerime vuracak. Hissediyorum. Hadi oğlum. Aa, işte bu. 4'te 2. 4'te 3. Hadi Ronaldo. Oh, tuttu be, 5'te 3.
5'te 3.
Neymar şuraya vuracak. Yukarı hatta. Lan oğlum iki dışarı attı. 6'da 4.
Bu ne la?
Köşeyi buldum, kalecim zıplamadı.
Out'a vuruyor ki zaten. Oy!
Aa, 7'de 4. Kaleci coştu lan.
7'de 4.
Evet gençler, şurayı hissediyorum. Ah be, üzerime vurdu. 8'de 4. Hadi Ronaldo.
Oy!
9'da 4. Çok kötüydüm.
9'da 4.
9'da 4.
Bunu da kaçırırsa gençler, bunu atarsa oy!
Ve 10'da 4.
10'da 4.
İnanamıyorum.
Artık bir şeyler olabilir belki.
Puanımı gençler 22'ye getirdim. 10'da 4 ile. Dayımızın 9 yapması gerekiyor beraberlik için. <laughs> Dayıdan güzel bir performans bekliyoruz. Haydi dayı, durma dayı, bastır dayı diyeceğiz. Ve dayımız başlıyor.
O zaman hemen şöyle. Şu.
<laughs>
Ya 90'a vuruyorum. Nasıl o abi ya?
Kaleci 1'de 0.
Ya böyle bir şey yok ya.
2'de 1 dayı kurtardı, helal. Yıllar sonra dayı penaltı kurtardı. 3'te 2.
Hep aynı yere uçacağım. Totem deniyorum gençler. Bakın.
Ve dayımız yine kurtardı.
Gördün mü? Hep aynı.
4'te 3.
Hep totem yapacağım.
4'te 3 yaptı dayı. Güzel, 5'te 4.
Hadi oğlum.
Kurtarabilecek mi ve yine kurtardı.
Evet.
6'da 5. Dayı beraberliğe doğru yürüyor gençler.
Ve golü attı.
Şuradan vurduk.
7'de 6.
Şuraya lan, hadi lan. Oo, uçtum ama oraya kadar.
Oo, ve 8'de 6.
Gitti mi?
Gitti gibi. Ve gençler bir de dayı dışarı atıyor, 9'da 6. Ve son olarak da o da çıktı 10'da 7.
O da dışarı attı.
Böylelikle gençler dayımızın puanı 13'tü. 7 puan daha topladı ve durumu 20'ye getirdi. Günün kazananı Şaplak City. Free Kick Challenge'dan sonra penaltı challenge'ı da kazanıyoruz gençler. 22-20. Dayı helal olsun, çok iyiydin.
Güzel de güzeldi.
Kalecinin kötüydü ama şeyin çok iyiydi.
Aynen güzel vurduk.
Şutların.
Güzel vurduk. Ama çok zevkli normalde. İlerleyen zamanlarda biraz daha şöyle ortam soğusun gençler. Daha güzel videolar gelir. Bakınca şöyle ki daha zevkli aslında normalde ama bizim pek moralimiz olmadığı için anca bu kadar oldu.
Aynen gençler, görmüş olduğunuz gibi toplam 5, 10, 20 tane penaltı çektik. 20 tane kaleci kurtarışı yaptık. Ve 22 puan ben topladım. 20 puan dayı topladı. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Haftaya dayımızla yine DLS'de çok güzel bir kapışma gelecek. Maç gelecek. Oradan yine değişik challenge'larda yaparız. Daha korner vuruşu falan da yapabiliriz. Like'larınızı yardırın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Dünkü videoları, Ümidi Tepki'deki kanallara, akşam gelecek videolar hepsini güzelce izleyin bu hafta gençler. Destek olmak için kampanyamıza.
Kesinlikle desteklerinizi bekliyoruz gençler. Hepsini.
Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.